Eğitim Sen 1 Nolu Şube'nin düzenlemiş olduğu Dünya Öğretmenler Günü kutlamasına hoş geldiniz. Saygıyla andığımız Fakir Baykurt'un dediği gibi öğretmen yalvarmaz, öğretmen boyun eğmez, öğretmen el açmaz, öğretmen ders verir.
Eğitim ve bilim emekçileri açısından 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü sadece kutlanan bir gün değil, eğitim emekçilerinin uluslararası alanda birlik ve dayanışmanın simgesi olan evrensel anlamda bir mücadele günüdür. Sendikamız yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini savunmaktadır.
Dünyanın her yerinde eğitim emekçileri siyasi iktidarlara değil, halka ve öğrencilere karşı sorumludur. Bu sorumluluğun bilinciyle hareket edip mesleğinin gereğini ciddiyetle yerine getiren üyelerimiz çeşitli biçimlerde haksız ve hukuksuz uygulamalara maruz kalmaktadırlar. Ancak siyasi iktidar tarafından keyfi biçimde hedef alınan, haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilen, öğrencilerinden koparılmak istenen üyelerimiz her türlü baskıya ve hukuksuzluğa rağmen hükümetin değil, halkın öğretmeni olmayı sürdürmektedirler. Bu kapsamda Türkiye'nin dört bir yanında fedakarca görev yapan ya da görev yapması hukuksuzca engellenen öğretmenleri, eğitim ve bilim emekçilerinin mesleğine ve haklarına yönelik saldırılara, krizin faturasının sırtımıza yıkılmasına karşı birlikte mücadele etmeye, haklarımıza ve geleceğimize sahip çıkmaya çağırıyoruz.
Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzellik ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yeryüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz, işte yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Şimdi de konuşmasını yapması için şube yöneticimiz Sacit Ünalmış'ı buraya davet ediyorum.
Dostlar, değerli konuklar, 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü kutlamamıza hepiniz hoş geldiniz. Gündeme yönelik kısa bir konuşma yapacağım. AKP, MHP iktidar bloku baskıcı politikalarını artırarak yaşamın her alanında ve devlet yönetiminde dinselleştirmeyi, emekçilerin haklarını gasp eden politikaları tırmandırmaktadır. Sürecin ana halkası dinci faşizmin yerleşmesi, rejim değişikliğinin kurumsallaşması ve yeni anayasa olarak görmek gerekir. Merdan Yanardağ, Barış Pehlivan, Ayşenur Aslan gibi gazetecilerin hapse atılmasında, gözaltına alınmasında ve bugün Tuzluçayır'da ÇEDES'e hayır bildirisi dağıtan Velider üyesi velilerin gözaltına alınmaya çalışmasında göreceği gibi tüm toplum diktatörlük rejimlerinde olduğu şekilde sindirilmeye, teslim almaya çalışılmaktadır. Genel seçim sürecinde verilen vaatler unutulmuş, tüm toplum kesimleri zam yağmuru altında görülmedik bir pahalılık ve yoksullaştırmaya karşı karşıya kalmıştır. Kamu emekçilerinin ücretlerinde yapılan görece artışa karşı gelirleri yoksulluk sınırı altında kalmaya devam etmiştir. Emekliler, asgari ücretliler, toplumun büyük kesimleri açlık sınırında bir ücrete terk edilmiştir. Ekonomik olarak tüm kamu emekçileri ve toplumun büyük kesimleri sürdürülemez yaşam koşullarında zorlanırken, gerici faşist hükümeti sosyal kültürel alandaki saldırıları da hemen ortaya konulmuştur. ÇEDES projesi, karma eğitim tartışması, müfredat programı, din dersleri gibi alanlardaki yönelimler saldırının ana zeminlerinden birinin eğitim alanı olduğunu göstermektedir. Diğer taraftan doğanın yağmalanması, İstanbul Valiliği'nin yayınladığı genelge görüldüğü gibi tüm bir toplumsal yaşam alanları gerici politikaların tehdidi altındadır. Milli Eğitim Bakanı'nın eğitimdeki tüm sorunları çözmüş gibi bir de önlük meselesini ortaya atması dinsel saldırılara yeni bir başlık oluşturmaktadır. Meselenin aslı önlük değildir. ÇEDES, seçmeli ders durumunda olan din derslerinin zorunlu hale gelmesi, karma eğitim tartışmaları gibi geçmişten bugüne gelen dinselleştirme ataklarının devamı olması açısından önlüğe ele almak gerekir. Önlük ayrıca tek tipleştirme yolunda bir Olmakla birlikte kadın bedenini örtmeye yönelik de bir çabadır. Bu dinselleştirme hamleleri karşısında daha sert bir muhalefet yapmalıyız. Aşamalı bir mücadele programı olmadan, böyle bir programı planlamadan mücadelede başarılı olunmaz. İzmir mitingi laikliği savunmak açısından önemli bir adımdır. Ancak bununla sınırlı kalmayıp sürekliliği olan benzeri eylem yöntemlerinin olması ve mümkün olan en geniş kitle katılımı ile bunları gerçekleştirmenin ancak caydırıcı bir rol oynayacağı aşikardır. Sorunun doğrudan kaynağına yönelik mücadelenin yapılması şarttır. Yoksa her yeni uygulamada bir atak yapılarak sonra duruma alışıp yeni bir uygulamada yeni bir hamle yapılarak başarılı olunmaz. Bu da laikliği yeniden kazanmak adına en geniş cephede kesintisiz bir mücadele ile gerçekleşecektir. Mücadelenin veli ayağının olmasının çok önemli olduğu, bu nedenle bir yandan veli derneklerinin eylemlerine destek verilmesi gerekirken, diğer yandan da veli dernekleri örgütlülüğünün yaygınlaştırılması çok önemli ve elzemdir. Kısacası bakanlığın önlükle gizlemeye çalıştığı sorunları karşı atağa çevirerek, sorunları toplumsallaştırarak eylem biçimleri gerçekleştirebiliriz. Laik ve bilimsel eğitimden ödün vermeden mücadelemizi sürdürmeliyiz. Yaşasın laik ve bilimsel eğitim, yaşasın Eğitim Sen, yaşasın KESK. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.